Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Üç Kız dizisinde, Kız Kardeş dizisinde neler oluyor? Üç Kız Kardeş dizisinde Rüçhan Hanım Mine'yi yanına çağırıyor. Mine'yi sen artık benim gelinimsin diyor. Bebeğin hakikaten Somer'den mi diyor. Rüçhan Hanım Mine'yi gelin olarak istedi mi? Rüçhan Hanım Türkan'dan vazgeçecek mi? Evet arkadaşlar, kanalımı izlemeyi unutmayın. Kanalımı izleyin. Böyle güzel videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olun.